XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lan bu ne böyle, ağzımda emzik var ya.
Git lan lan git.
Lan git artık, gitmiyor. Puh! O sonunda gitti ya. Bugün XO Ailesi bir bebek hayatı oyunu oynuyoruz. Hayata ta en başından başlıyoruz. Hücre olarak ve zamanla büyüyoruz. Bebeğin saçını, gözünü, kaşını seçiyoruz, her şeyini ve bu şekilde büyüyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Siz de şimdi alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu da açmayı unutmayın. Hadi bakayım. Bakın burada bir tane çift var. Çok üzgünler.
Çünkü bebekleri yok.
Ama şimdi XO Ailesi ilk bebeği hayata getiriyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hücre olarak başladık. Hadi soldan gidiyorum bakalım şöyle. Beyaz tenli bebek oluyor. Sarışın mı olsun yoksa siyah saçlı mı? Tamam, sarışın olsun bakalım. Bu ne böyle, daha çok hücre var. Oo, şu an bayağı oldu. Bir tane duvar var buraya. 5 tane hücreyle beraber kırdık o duvarı da şöyle. Hayatımız devam ediyor. Mavi göz mü yeşil mi? Tamam hadi yeşil olsun bakayım. Yeşil gözlü bir bebek oldu. Aa şimdi ne oluyor? Düşman hücrelerle savaşıyoruz. Saldırın lan saldırın. Hop hepsini yok ettik. Ve şimdi diğer hücreye gidiyor. XO ailesi bizim hücremiz. Ve iki hücre birleşti. Ortaya şimdi bebek gelecek. Aha da geldi bakın. Çok komik olmadı mı tip XO ailesi ya? Bu ilk bebeğin ismi ne olsun? Aha buldum. Osuranzi.
Ulan mükemmel isim değil mi XO ailesi?
Osuranzi. Tamam diyorum bakalım şimdi. Osuranzi'nin ilk resmini çekiyoruz böyle. Güzel bir anda, güldüğü bir anda şöyle çekelim bakalım. Aha çektik. <laughs> Annemizin gözü kapalı çıkmış ama olsun.
Hiç sorun yok.
Sonraki bölüme geçiyoruz. Bakalım şimdi ne olacak? Aha bebeğimizin ilk tarzını şu an belirleyeceğiz. Mesela saçlarımız XO ailesi de böyle olsun bakayım. Oo bayağı uzun saçlı bebek olduk. Şimdi mor renkli kıyafetimiz olsun şöyle. Ve kafamızda böyle bir tane Meksika şapkası olsun bakayım. Şu an gayet güzel oldu bence. Bütün bebekler tarzımıza bayılacaklar diye düşünüyorum. Bakalım. Hop. Aha. Tarzımız harika oldu ya. Güzel bir resim de çektik. Aha tipe bak. <laughs> Minik bir canavar gibi duruyor XO ailesi ya. Çok komik değil mi? Yani bizim bebeğin gülüşü çok komik. Ve şimdi sıra geldi okula. Artık büyüyoruz. O yüzden yolumuzdaki tüm kitapları toplayalım şöyle, bilgimiz artsın bakalım. Hop. Güzel güzel bilgi birikimimizi, bütün böyle kültürümüzü artırıyoruz. Harika. Şöyle tüm kitapları toplayalım. Güzel. Bakalım şu an sınavdan kaç puan alacağız böyle? O B A aldı. Güzel. Bu A XO ailesi bizdeki 100 demek gibi bir şey.
Bu Amerikalılarda sınav sistemi böyle.
Onlarda öyle 30, 40, 50 falan puanlar yok böyle. Onlarda A, B, C, D falan var. En iyisi A. Yani biz de şu anda en iyi puan aldık. 100 puan aldık. Mükemmel. <laughs> Tipe bak lan. <laughs> Resmimizi çektim XO ailesi, çok komik olmuş tipimizde. Okul resmimizde olmuş oldu. Geçiyoruz sonraki bölüme. Şimdi artık hayatımızdaki o önemli yolu belirleyeceğiz. Mesleğimiz ne olacak? Gelecekte ne olacağız? Futbolcu mu olsak, müzisyen mi? Şöyle topluyorum bütün gitarları. Aha. Çok iyi bir müzisyen olduk mu bakalım? Sonuna kadar gidecek miyiz? Lan gidemedik sonuna kadar. O kadar iyi müzisyen olamadık ama olsun. Gene resmimizi çekiyorum, şöyle güzel bir resim olsun bakayım derken evet <laughs> bok gibi çektim. Esas gene gözümüz kapalı çıktı. Ve şimdi sonraki bölüme geçiyoruz. Aha. Şimdi XO ailesi sonraki bölümdeyiz. Yeni bir bebek yapacağız. Bu sefer çok farklı bir aile. Bakın birisinin saçı kırmızı, birisi mavi. Acayip bir aile yani. Bakalım ortaya nasıl bebek gelecek, çok merak ediyorum. Hadi bakalım bu sefer sağdan gidiyorum XO ailesi. Bebeğimiz biraz daha böyle siyah tenli olsun. Şöyle hücreleri topluyoruz. Saçlarımız da kırmızı olsun bakayım. Şöyle acayip bir şey olacağız yani bakalım.
Çünkü babamızın saçları da kırmızı olduğu için XO Ailesi birazcık değişik olacak. Tamam, gözlerimiz de yeşil olsun bakayım. Yeşil gözlü, kırmızı saçlı. Çok farklı oldu tipimiz. Şöyle bütün hücreleri yok ettik, düşman hücreleri. Ve şimdi artık birleşiyoruz yumurtayla ve hop ortaya bebek geliyor XO Ailesi. Bakın aha geldik, tipe bak. <laughs> Çok komik olmadık mı ya? İlk bebeğin ismi Osuranzi'ydi. Bunun da ismi Osurtanzi olsun. Osurtanzi. Mükemmel. Bence harika bir isim. Şöyle tam bu sefer güzel bir anlam egzersizi çekeceğim. Kimsenin gözü kapalı çıkmasın bakayım şöyle. Tamam, çok iyi bir an <laughs> derken gene annemizin gözü kapalı çıktı. Tamam, sorun yok. Hiç sorun yok. Ve şimdi bebeğimizin tarzını belirleyeceğiz. Hadi bakayım şöyle. Saçlarımız mesela bu olsun. Anime saçları gibi. Çok güzel. Ve elimize hadi telefon aldık bakalım. Şimdi ne olacak? Buradan Superman kıyafetini alıyorum. <laughs> Şu an çok komik olacak XO Ailesi. Bir de aha bunu aldım bakayım. Ne oluyor şimdi? Çok güzel bir ressam şapkamız oldu. Tipimiz aha da böyle bak. <laughs> Çok tatlı değil mi XO Ailesi? Aa, şöyle bir resmini çektim. <laughs> Valla çok komik oldu ya. Geçiyoruz sonraki bölüme. İlk bebek kız da XO Ailesi. Bu da erkek. Ve ikisi de büyüdüğü için belki şu anda ikisinin de hayatını görüyoruzdur. Ve ikisi de evlenecektir belki ileride, şu an bilmiyorum. Bakalım ne olacak. İki farklı bebeği çünkü şu an görüyoruz. İki farklı aileye ait. İkisinin de büyüyüşünü görüyoruz. Ne olacağını şu an bilmiyorum. Bakalım. Başladık artık okula. Topluyoruz tüm kitapları şöyle. Hadi bakayım. Oo. Bilgi birikimimizi arttıralım bakalım. Güzel. Bence gayet iyi oldu. Şu an sınavda bence en iyi puanı alacağız. Bakalım alıyor muyuz? Ve hop, evet. A puanı aldık. Mükemmel başarılı şekilde okulda geçtik. <laughs> Tipe bak XO Ailesi. Resmimizi çektim, valla çok komik oldu ya. Saçları falan çok farklı ya, çok garip oldu. Ve şimdi sıra geldi kaderimizi seçmeye, mesleğimizi belirlemeye. Astronot mu olsak yoksa ressam mı olsak? Bence XO Ailesi astronotluk daha heyecanlı gibi geliyor böyle, daha aksiyonlu gibi. O yüzden onu seçtim bakayım şimdi. Bütün roketleri topluyoruz şimdi, ne oluyor? Saçlarımızı böyle yaptım. Aha, astronot olduk lan valla. Sonuna kadar gidiyor muyuz? Oo, çok başarılı oldu. Dünyadaki en iyi astronot oldu. Şöyle bir resmimizi çektim bakayım. Saçlarımız çıkıyor astronot kaskından. Ve şimdi sandık geldi. Açıyorum bakalım ne olacak XO Ailesi, görelim. Sandığımızı açtık. Farklı kıyafetler geldi. Tamam, güzel. Ve aha, şimdi çok acayip bir yere geldik XO Ailesi. Şu an böyle bir tane ne bileyim tarla gibi, şehir gibi ya da köy gibi bir yerdeyiz. Buraya şimdi ne yapıyoruz? Burası bizim evimiz mi olacak acaba? Mesela 100 lirayı verdik. Aha, evimiz oldu evet. Kendimize ev kuruyoruz. Gayet güzel. Kuralım şöyle. Hadi bakayım 150 daha verdik. Oo, böyle farklı farklı evler kuruyoruz. Aha bakın XO Ailesi, Osuranzi orada. Bizim az önce büyüyen bebeğimiz vardı ya. O da şu anda burada artık yaşıyor. Demek ki kendimize bir şehir kuruyoruz aynı zamanda. Güzel. 200 elmas daha verdim. Buraya bir tane domatesçi açtım. 150 elması verdim. Domates açtım buraya. Şimdi bunları toplayayım bakayım ne olacak. Çok merak ettim. Topluyorum domatesleri. Satıyorum buna. Aa, satabiliyoruz lan, süper. 30 tane istiyor bizden. Topluyorum bakalım 30 tane. Acaba ne olacak? Verdik amcaya. Oo, bize anahtar verdi. Oha. Sandık açmak için. Çok güzelmiş bu. 400 lira daha vermek söylesi ve oha, mantar tarlası da açtık. Hem domates büyütüyoruz hem mantar büyütüyoruz. Artık menemen mi yapacağız? Ne yapacaksak bayağı farklı oldu. Bu arada XO Ailesi böyle bir tane şehir kurabiliyoruz. Çiftliğimiz var burada bir tane. Elmas topluyoruz içinden. Beleş Elmas. Bu ne, 250 lira vereyim bakayım ne gelecek buraya. Oha, burgerci geldi. Süper lan. Bu kendi şehrimizi yapmamız mükemmel bir şey söylesi. Galiba oyunda kendi şehrimizi yapıyoruz ve bu şehrin içini de kendi büyüttüğümüz bebeklerle dolduruyoruz. Mesela bakın burada Osuranzi var. Bebek de onu biz büyüttük. Artık büyük bir insan ve artık burada yaşıyor. Demek ki büyüttüğümüz tüm bebekleri buraya koyabiliyoruz bu şekilde ve onlar bu şehirde yaşıyorlar. Bu gerçekten bayağı güzelmiş. Bunu çok beğendim. Şimdi sıra geldi farklı bir bebeğe. Bu da bizim şehrimizde yaşayacak. Cinsiyet ne olsun? Erkek mi kız mı? Şu anda erkek seçiyorum bakalım şöyle. Hücreleri topluyorum. Ten rengi ne olsun? Aa, kırmızı olsun bakayım. Kırmızı ten rengi mi olur lan? Çok farklı oldu XO Ailesi. Tamam, gözleri de kırmızı olsun. Oha XO Ailesi ne oldu lan, tipe bak. Nasıl bebek lan bu? Ne oluyor böyle? Saçları da sarı olsun bak.
<laughs>
<laughs> Bu ne lan böyle? XO Ailesi futbol takımı gibi bebek oldu ya. Çok acayip. Şimdi hücreler birleşiyor ve ortaya bu farklı bebeğimiz geliyor. Oha.
Ana!
Babasına bakın XO Ailesi. Babası kırmızı lan. Annesi de siyah saçlı. Normal insan ama babası tam normal insan değil gibi. Ortaya da tabii böyle bir şey çıktı yani, normal. Madem bu kadar kırmızıyız, bence ismimiz de XO Ailesi böyle güzel bir şey olmalı. O yüzden mesela ne kırmızıdır? Biber.
Peki biber nedir? Acıdır.
O yüzden XO Ailesi ismimiz Acılı Osuruk olsun. <laughs> Bence harika bir isim. Acılı Osuruk da şimdi dünyaya gelmiş oldu. Böyle güzel bir resim. Aha çektik. Gerçekten çok farklı oldu XO Ailesi bebek. Gene şehrimize geri geldim. Mesela o bebek buraya şu an gelecek mi hemen yoksa büyüyünce mi gelecek çok merak ediyorum. Çünkü mesela Osuranzi burada ama Osurtanzi hala yok. Acaba daha mı çok ev yapmamız gerekiyor onun için? Buradan toplayalım şöyle 100 elmasımızı da. Güzel. Oh beleş. Domates verelim hemen şu amcaya da şöyle. Bize XO Ailesi anahtar versin. Acaba 3 anahtar yaparsak ne oluyor mesela? Sandık mı geliyor? Çünkü genelde XO Ailesi oyunlarda biliyorsunuz 3 anahtar yapınca sandık gelir. Belki bu da öyle bir şey olabilir. Şu anda yaklaşık hoppa 40 tane verdik ha, çok iyi. Amcacım buyur domateslerini. 70 tane istiyor, yuh ya. Ne kadar çok istiyormuş bu da. Burgerden toplayalım şöyle elmaslarımızı da. Oh mükemmel. Sonsuz XO Ailesi elmas veriyor bize beleş. Tamam verdik bakayım. Anahtarımızı veriyor şimdi. Anahtarımız 3 mü olacak? Ha 2 oldu şu an. Bir tane daha gerekiyor. Tamam o zaman. Hiç sorun yok, yaparız yani. Bu sefer 50 mantar istiyor. Tamam. Al amca mantarları. Bunları da verelim. Al bunları da. Şu an 650'ye yakın elmasımız var XO Ailesi. Bu elmasları 750 yaparsak şu yandakileri de açacağım. Acaba ne olacak oraya açınca? Hemen hatta şöyle yapalım. Aha anahtar aldık bir tane daha.
Ne oldu şimdi?
Şu an bizim kaç anahtarımız var ya? Çok garip oldu. İşte buraya açıyorum XO Ailesi. Bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Hop açtık ve aha kuaför geldi lan. Süper. Bu şehri demek ki böyle sürekli olarak büyütebiliyoruz. Ama mesela şu an bak çarpı 4 yazıyor anahtarın orada. Tam üstünde çarpı 2 yazıyor. Yani şu an Aa sandık var burada, onu açacağız.
Ne bu yani, anlamadım ki ben.
Hadi bakayım açıyoruz şimdi, ne olacak? Ha 2 tane istiyormuş. Bizde şu an 4 tane varmış. Bir sürü elmas verdi. Hepsini topluyoruz. Oo bir sürü elmas beleş ve şapkamız oldu. Oha süper lan. Ben çok beğendim XO Ailesi bunu. Sandığı açtık ve içinden bize hem kıyafet verdi hem bir sürü elmas verdi. Farklı farklı bebekleri büyüttük ve onlar için bir şehir kurduk. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan mükemmel videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.